Sayın Günaydın, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, herkesi saygıyla selamlıyorum. Efendim, bugün 24 Ekim 2023. Yani biz Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını kutluyoruz. Bu hafta böyle bir hafta. 100 yıl evvel bu memlekette bir cumhuriyet kuruldu. Gazi Meclis'e bu havanın yansımamış olmasını büyük bir hayretle ve büyük bir üzüntüyle takip ettiğimi ifade etmek isterim. Çok değil, yalnızca bir insan ömrü kadar önce, yani bundan 100 yıl evvel Türkiye'de İstanbul İngiliz işgali altındaydı. İzmir Yunanlıların işgali altındaydı. Afyon'da Yunanlılar 14 ay boyunca karargah kurmuşlardı. Antalya'da İtalyanlar, Gaziantep'te Fransızlar vardı ve Polatlı'ya kadar gelmiş düşman topçusunun ateşi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden duyuluyordu bu sesler. Ve böyle bir ortamda Amasya Tamimi'nde söylendiği gibi milletin azmi ve kararlılığıyla kurtarılan bir millet istiklalinden bahsediyoruz. Bunu nasıl yapmış Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları? Bunu milletin azmine güvenerek, milletin iradesine güvenerek yapmışlar. Amasya Tamimi sonrası Erzurum Kongresi'ni, Sivas Kongresi'ni toplayarak, Türkiye'nin dört bir tarafından milletvekillerini Ankara'ya çağırarak, burada 23 Nisan 1920'de bu meclisi kurarak, 1921'de kurulan ilk anayasanın ışığı altında ve milletin iradesiyle beraber bu ülkenin kurtuluşunu sağlamış. Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye, silah arkadaşlarına ve bu memleketin kurtulmasına hizmet eden bütün isimsiz kahramanlara şükran borçluyuz, minnet borçluyuz. Sağ olsunlar, var olsunlar. 100 yıl evvel yaşadığını bugün bilince çıkartamamak, bunu bir kutlama haftasına dönüştürememek, bunu bir anma vesilesi meclise dahi yapamamak gerçekten çok büyük bir üzüntü kaynağıdır. Üstelik de şunu ifade edelim.
Yalnızca bir askeri başarıdan bahsetmiyoruz. Sevri yırtıp Lozan'ı kuranlar, Lozan'da İsmet İnönü'ye söylenilen şu sözü hiçbir zaman unutmadılar. Şimdi sen zafer kazanan bir kumandan olarak hiçbir sözümüzü kabul etmiyorsun ama işte buraya yazdım koydum. Birkaç yıl içerisinde benden para dilenmek için geleceksin ve ben bunları çıkartacağım. Bugün Lozan'da kabul etmediklerini o gün sana kabul ettireceğim. Cumhuriyeti kuranlar bu tehdidi hiçbir zaman akıllarından çıkartmadılar. Üstelik de Osmanlı'nın 3'te 2 borcu o genç cumhuriyetin boynuna asılmıştı. Ve yalnızca 1929'a kadar 3 beyaza dayalı sanayileşme hamlesi içerisinde tarımda %10'un üzerinde yıllık büyümeyle hem Osmanlı'nın borçlarını ödediler hem de Cumhuriyeti dimdik ayakta tuttular. 1929'da büyük dünya ekonomik buhranında bize teğet geçti falan gibi laflar etmediler. O dünya ekonomik buhranının fırsata çevrilmesini sağlayarak Türkiye'de dünyanın en büyük sanayileşme hamlesini yaptılar. Sata sata doyamadığınız ne kadar büyük Cumhuriyet kuruluşu varsa işte o zor dönemde, Cumhuriyet'in en zor dönemlerinde yapıldı. Sonra 1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı'nda hiç kimse unutmasın ki dünyanın yalanı bugünlerde söylenildi. Hatta denildi ki keşke Yunanlı galip gelseydi denildi. O meczupların kitaplarını bastınız, sattınız, dağıttınız. Ama bir tek düşman postalı, bir tek Türk evine, Müslüman evine, Kürt evine, bu ülkede yaşayan hiçbir kimsenin evine düşman postalı giremedi. Çünkü bu memleketi kuranlar İkinci Dünya Savaşı'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ni de sakınmayı bildiler. Şimdi dostlar, sevgili milletvekilleri, Türkiye, bir kere daha söylüyorum, dünyanın bütün çağdaş ülkeleri kuruluşlarının 100. yıllarını büyük bir şevk ve büyük bir heyecanla kutlarlar. Peki bizde ne yapılıyor? Bizde bu iş siyasallaştırılıyor. Türkiye yüzyılı deniyor. Yani diyor ki AKP, bu cumhuriyet... Yani 20 yılda zaten ben yaptım.
Buyurun, buyurun.
Peki söyleyeyim ben size. 1973 yılında bu memlekette ilk Boğaz Köprüsü yapılmışken ve devletin kendi kaynaklarıyla yapılmışken, ondan 45 yıl sonra yap işlet devretle köprü yapmak, yol yapmak övünülecek bir şey midir? Sizden evvel yapılanların tamamını inkar edecek bir şey midir? Peki bir veri paylaşacağım sizinle. Siz 20 yıl boyunca 2,5 trilyon dolardan fazla vergi topladınız. Yani Cumhuriyet'in 79 yılda harcadığından 6 katını 18-20 yılda harcadınız. 6 katını harcadınız ve bize yol yaptık, köprü yaptıkla övünmeye kalkışıyorsunuz. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu vatandaşı tanıyor musunuz? Bakın bu vatandaş kimmiş bakalım. Saygısızlık etmek için söylemiyorum ama daha fazlasına gönlüm el vermiyor. Mustafa Göksu. Kimmiş?
Evet. Buyurun son bir dakika Gökhan Bey.
Efendim İsrail-Hamas savaşı nedeniyle 100. Yıl kutlamalarını Katar Büyükelçiliği'nde iptal etmiş. Ama düğüne gitmiş. Bakın düğünde el pençe duran fotoğrafı var. Yani bu memlekette 100. Yıl kutlamak İsrail-Hamas savaşı nedeniyle yasak ama düğüne gidebilirsiniz. Düğünde sorun yok. Bu kafayla Cumhuriyet elbette anılamaz. Cumhuriyeti kutlamak konser vermek değildir. Cumhuriyeti kutlamak Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve o memleketin bu memleketin kurtulmasına hizmet eden bütün isimsiz kahramanları anmak demektir. Onların huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Onların minnetiyle ve şükranıyla yaşıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.